Hadi atla Joe.
Tövbeler olsun. Dön de öyle bineyim. Sen şimdi dönemezsin burada. Kafayı çevir, kafayı. Yere bakma.
Kafayı çevir. Adamın multistradasına vuracağım mı ona bakıyorum ben. <laughs> Ya var ya, yemin ediyorum. Bu kadar. Ya sen var ya ön yargı dağıt bence ya. Yargı dağıt.
<laughs> Biniyorum.
Hadi bin bin. Bin.
Hop.
Çinekop.
Çinekop.
Yalnız biraz mesafeyi koru.
<laughs> Kılıç koysaydık.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben bu motorda ilk defa artçı alıyorum ha.
Nikah düşmez ya, sorun yok. Neye ben Voge'ye mi binmiştim senin arkana?
Hoca binmişti. Hatta uyumuştun.
Ama ne uyuduydum ben. <laughs>
Oğlum Çinli diye dalga geçiyorsun. Arkada mışıl mışıl uyuyorsun. Nasıl olacak o iş?
Vallahi çok yorulmuşsam demek
Ha, şoförden şoföre de değişiyor be.
sensin. Sensin.
Nasıl sürdüysem adam mışıl mışıl uyudu. Ulan.
Evet, bir güven telkin etmiştim bana yani, onu da es geçemeyeceğim.
<laughs> Ya senin o bir tane elektrikli <laughs> motosiklet çekmiştin ya, burada ben gülmekten ölmüştüm ya.
<laughs> Şey neydi o?
<laughs> O geldi aklıma.
Silent.
Silence ha. Kanka dur.
İçim dışıma çıkmıştı ya. Ön frenle değil, arka frenle duracaksın.
Adam var apartman gibi dikildi yanımıza. Dur şuradan kaçalım. Ya hak. Oğlum tutun. <laughs>
Lan düşeceğim. Lan! <laughs> Bana bak. Yemin ediyorum seninle beraber <laughs> giderim ama peşimde seni de götürürüm.
Nuri, bu ışıltılı hayatı sen seçtin.
<laughs> Vallahi gidiyordum arkaya.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Dikkat ettin mi? Yani hiç kırmızıya yakalanmadık ha. Bak o da yeşile döndü.
Cenabetlik bende mi diyorsun yani?
Hani iğne ucu kalmayacak diyorlar ya. Yalnız şu taksi yüzünden kırmızıya kalırsak var ya, sıkı tutun. Diyor ama altılı imu var bunda. Tekere gelme özelliği var kanka.
Bunda sallama.
Varsa mı söylüyorum bak. Teker kontrolü var bunda.
Teker kontrolü imu mu anasını satayım? T C S işte.
Tamam he ya, onu diyecektim ya. T C S olan motor zaten tekere gelmiyor abi.
He.
E tamam. Konu kapanmıştı.
İmu mimu sallama. İmu başka bir şey.
E tamam, bu da bir imulu diyelim o zaman.
Bir imu.
Ya şuna var ya, bir de cruise control koysalar süper olurmuş ya.
Ya cruise kontrol kadar boş bir şey yok abi.
Ulan her şeyi sonradan taktırdım. Acaba onu da mı <laughs> taktırsam?
Aslında var ya, Honda'nın çakallığı yani. Elektronik gaz koymuşsun. Oraya beş dolarlık bir tuş koyacaksın. Anasını satayım, al sana cruise kontrol işte yani.
Ya düşün var ya, Forza Forza nereden çıktı ya? X A D V yedi yüz elli var ya, iki bin yirmi beş modelinde daha yeni koydular. Cruise kontrolü yeni koydular abi. Neredeyse yol motoru az yakıyor bilmem ne, millet gidiyor yolu onda yani niye? Bak sene olmuş iki bin yirmi beş, daha yeni koydular biliyor musun?
Ya cruise kontrol ne bileyim abi, otoban gidiyorsan evet ara ara hani açıyorsun elin dinlensin falan diye de. Hani virajlı yolda zaten bir işine yaramıyor ki abi.
Yaramıyor da uzun yolda yarıyor abi. Ben Sivas'a gittim geldim de yani var ya hakikaten kolumu çok dinlendirdi. Psikolojik mi bilmiyorum ama çok işime yaradı.
Sivas'a gittiğini de özellikle vurgulamaktan imtina etmiyorsun yani.
Ya oğlum yani on yere gittim de sadece Sivas'ı söylemiyorum ki. Ya bir kere uzun yola çıktım, o da Sivas. Maalesef oradan örnek verebiliyorum Nuri'cim.
Lan düşünsene hayatında bir tek uzun yola gittin, onda da <laughs> Sivas'a gittin yani. <laughs>
Ama hakikaten açılışı öyle yapmam benim için çok güzel oldu yani.
Neyse artık Sivas'a gittikten sonra bundan sonra nereye gitsen daha güzel gelecek sana.
Bu arada ön camı uzatıyorum, siparişini verdim Nuri.
<laughs> Hiç şaşırmadım. Bana bak, üçlü çanta seti de alsana buna, biraz rahat ederiz.
Yok, iş oraya gidiyor aynen. Geçen gün hatta dedim ya G P'den alayım onu, güzel bir de böyle bir boyatayım falan.
Valla çanta demiri, üçlü çanta, elcik ısıtma da at buna.
Evet, e, orijinalinde aslında hani orijinal Honda'da var. Taktırabilirim, onu da düşünüyorum. Şu elcikleri boyatmam lazım bilmem. Çok işim var ya.
Bir ara mahalleye gel, Enise boyatalım onları.
Evet evet ama güzel bir zımparalanması lazım. Şimdi bunun üzerine boyatırsak malzeme leş gibi çok kötü olur. Ya düşündüğümüz şeye bak ya.
Lan senin yerine can kurtaran bakışı atıyorum ha. Diyorum ki senin yerine can kurtaran bakışı yapıyorum, bir işe yarayacakmış gibi.
Ha, Allah razı olsun. Bir şey olduğu zaman sık şöyle, sağa sık, solu sık, ben anlarım bir şey oldu mu. O, o ne yapıyorsun? Resmen motoru yönlendiriyorsun adi.
<laughs>
Ama bak ufak bir kontrol verdim, işim bitti. Bak yapsana bir daha bak. Bak bak bak. Gördün mü? Ya. Oğlum kontrolün gücü var ya, hiçbir şeyde yok dönüşlerde.
Ya işte kontrol sende olmayınca böyle oluyor. Geçen bizim Ferhat var. Ferhat'ın arkasına bindim. Bir kurs motoru verecekti bana, eğitim için gidiyoruz. Neyse <laughs> diyor ki ya Nuri diyor benden evvel viraja yatıyorsun falan diyor. Dedim abi ne bileyim alışkanlık yani. Elimde değil.
Şimdi ama sen de şimdi eğitmensin ya. Bak böyle bir iki kez elimi öne attım, böyle ön frende tutuyorum. Şimdi sen beni izliyorsun ya, böyle geri çektim falan. Ben de tribe girdim şu an, rahat kullanamıyorum aslında. Yoksa yani normalde benim arkadaşımsın ama hani şimdi eğitmen titrin var ya. Yani o demek ki yani ta ilkokuldan kalma bir şey. Yani yanında bir hoca varsa iyi kötü bir kendine bir çeki düzen veriyorsun yani. Kodlarımızda da bu var.
Bizim eğitimlerde ölçme değerlendirme yok abi. Geçen bir yol eğitimi yapıyorum. Adam şimdi önümde gidiyor. Sinyalini açık unuttu mesela. Diyorum ki ya evet hani sinyali açık unutmamakta fayda var falan. Doğru hocam haklısınız diyor falan. Ondan sonra bir köyün içine girdik. Ben öne geçtim. İşte köy kahvesinde duracağız çay içeceğiz, çay içelim diye. Sinyali açık unutmuşum <laughs> ben de, tamam mı? Diyor ki hocam diyor tabii sinyali açık unutmamakta fayda var diyor.
<laughs> Dedim kardeşim biz de bu işin peygamberi değiliz yani. Biz de elbet hata yapıyoruz. Bizim de yani izlenmeye ihtiyacımız var.
Ya bir de neticede sen onu hani sinyalini kapatmanda fayda var deyince aslında onu düşünüyorsun. Belki sen kendini düşünmeyebilirsin ama yine onun için söylemiş oluyorsun yani. Yani senin bunu uygulayıp uygulamaman çok önemli değil.
Bu arada ne çok polis çevirmesi var bu ara ya. Aşırı.
Evet evet ben, ve ben bu naked makineyle çok çeviriyorlar beni hocam ya. Şaşırıyor adamlar, kaskı çıkar dedi geçen gün biri.
Sana enteresan bir şey söyleyeyim mi? Tam ikinci köprünün bu Levent katılımı yok mu? Oradan sonra gişeler. Abi orada bir polis var. İki seferdir aynı adam. Gidiyorum böyle on motor geçiyor. Aradan seçiyor beni durduruyor, tamam mı? Tam duruyorum. Kaskı açıyorum böyle. Tam geç geç diyor. Neyse dedim ya herif hani baktı elim ayağım tipim düzgün bunun eksiği yoktur dedi, gönderdi. Ulan geçen gene aynı adam, gene aynı yer, gene durdurdu. Tamam hadi geç geç yaptı. <laughs> Ya ulan bu kadar da rastlantı olmaması lazım yani.
Adam sıkı takipçin hacı demek. <laughs>
Aa bir kere o da denk geldi. Tam kaskı çıkardım. Aa dedi ben seni Instagram'da görmüştüm. Hadi hadi yürü yaptı öyle. <laughs>
Vay, bir pozitif ayrımcılık yaşadın yani hocam.
Ya bir sefer yaşadım evet. Bazen de şey oluyor böyle, adam durduruyor şimdi polis. Diyor ki işte bir ehliyet göreyim diyor. Tamam diyorum, ben iniyorum motordan, motoru kapatıyorum. Sakin sakin çantadan işte e, cüzdanımı çıkarıyorum. Ehliyet mehliyet. Adam orada diyor ki tamam tamam devam et diyor. Niye diyorum? E belli ki diyor senin bir eksiğin yok. O kadar sakinsin ki <laughs> diyor yani.
Tabii canım, insan sarrafı olmuşlar. Ama bu bak naked makine için hani özellikle bu tarz böyle işte biraz yani yırtıcı mı diyorlar ne diyorlar işte bu tarz makineleri yok abi, ben kaskımı bile çıkarttırıyorlar. Kaskı çıkarınca bir şaşırıyorlar falan böyle altından. Ulan biz Apache bekliyorduk. <laughs> Aksaçlı dede çıktı hesabı. Vallahi billahi ya. Evet, onu yaşadım yani bir kere. Hocam birinci köprüden böyle dönerken karşıya en çok sevdiğim yer burası. Buranın manzarası özellikle gece çok güzel oluyor ama şu anda da güzel. Çok seviyorum burayı.
Vallahi ben ikinci köprünün dibinde oturduğum için birinci köprü çok böyle yolumun üstü olmuyor ya. Nadir yani.
Bugün var ya bu kutlamalara falan hani bayağı bir tayfa motorcu arkadaşlar şey yapmış, katılmışlar ya. Evet evet, kortejlere bayağı duyarlılar ya bizim.
Ya duyarlılık iyi güzel, bayramımız kutlayalım. Ama kortej işleri abi biraz beni geriyor işler ya. Ya tehlikeli abi, manyağı var, psikopatı var, tekercisi var, ekipmansızı var. Yani rolleniyor insanlar birbirine, işte gösteriş çabasına giriyor falan, sevmiyorum ben. Hocam hocam nedir ya Allah'ını seversen, eğitimde miyiz abi? Şurada iki lafın belini kırıyoruz.
Tamam hocam demiyorum o zaman. Ya benim de ayarım yok yani, ya çok resmi olacağım ya çok gevşek hocam.
Ya enseye tokat şeye şey yani.
Bu ne ya? Ulan ne güzelmiş, baksana şuna.
Silverwing galiba. Aynen Silverwing.
Ne şimdi? Bu ne şimdi? Alayım bunu. Lan Kezban gel buraya.
Bak bak hareketlere bak ya. <laughs> Plakası da K Z B.
Dünyalar güzeli Kezban. Aa, güneş ne güzel batıyor ya. Sen önüne bak, ben çekerim. Bizim orada da güneş batıyor ama ha yani. Hani ikinci <laughs> köprüde de batıyor yani. Oo. E güneş aynı güneş hacı. Tık doğdu güneşim.
Yalnız biz var ya multi ile multi ile bunu yapalım ha.
Multi ile yapalım, kulti ile yapalım. Multi ile, kulti ile, hepsiyle yapalım. Dur bakalım millet beğenecek mi? Belki de diyecekler sizin boş muhabbetinizi mi dinleyeceğiz?
Yok bence bence beğenmeyecekler. Ben de beğenmedim. Hani bilmiyorum tabii sesimiz nasıl gidiyor vesaire de.
Buradan şunu mu anlamalıyım? Sen kendi muhabbetini bile çekemiyor musun yani? <laughs> Bazen ben de kendimi çekemiyorum yani. Ulan Beşiktaş da çocukluğumun geçtiği yerdir ha. Ne kadar kalabalık Beşiktaş ya. Neyse ufak ufak mevzuyu toparlayalım mı? Ne yapalım?
<laughs> Bence de. Yani sana yakışır star toplamak yani.
Abi şimdi bu formata ilk defa el attık. Hiç planda yoktu. Yani çok spontane mi derler? Beraber seninle bir yere gitmemiz icap ediyordu. Ulan dedik gel interkomları bağlayalım. Kameraları açalım bakalım ne çıkacak. Ya umarım siz de beğenmişsinizdir. Hani sevdiyseniz deyin ki abi devamı gelsin, güzeldi, sardı muhabbet. Yoksa kardeşim ya boş boş konuşuyorsunuz, adam gibi içerik yapın diyorsanız da lütfen bunu da yazın. Biz de <laughs> seven de sevmeyen de bizdendir abi, hiçbir sorun yok. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle diyelim o zaman efendim. Hoşça kalın.